Peki hocam, e, Müslümanlar olarak talim ve terbiye sahasında en büyük yanlışlığı sizce hangi alanda yapıyoruz?
E sen yanlışımızla ne uğraşıyorsun ya? En iyi işi nasıl yapıyoruz desene.
Yanlış, yanlışı, yanlışlardan doğrulara gidelim diyor <laughs> hocam.
Şimdi bir yanlışlık,
Ya sizin pek tarzınız değildir, özür dilerim. Böyle çok olumsuz, yanlış, bir yerlere çatma, bir yerlerin olumsuzluklarını söyleme. E, mazur görün hocam bizi.
estağfurullah. Şimdi yani bir tane hatamız desek öbürlerini muaf tutmuş olacağız. Öyle demeyelim de en çok benim gözüme batan mesela Nureddin Yıldız Hoca'yı alıyor çocuğunu getiriyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hocam bu sana teslim. Kaç yaşında bu çocuk? İşte on iki yaşında. Ya on iki senedir kime teslim ettiysen ona götür diyemiyorsun. O da gidiyor eve diyor ki elhamdülillah Nurettin Hoca kabul etti bizim çocuğu diyor. altı ay sonra poşetlenmiş bir alim olarak geri bekliyor çocuğunu. E Nurettin Hoca'nın kendi çocuğuna bir garantisi var mı ki? Şahsa çok güveniyoruz. İmam-ı Azam'ın önünde de binlerce çocuk oturdu. Hepsi İmam-ı Azam olmadı. Ebu Bekir radıyallahu anh da çocuğunu istediği gibi yetiştiremedi. Şeyhine, hocana çok güveniyorsun. Halbuki kurumlara güveniyor olmak lazım. Henüz o kurum düzeyine de maalesef gelmedik. Ama her halükarda bu hocaları, eğitim uzmanlarımızı e, yok sayalım anlamında söylemiyorum. Allah'tan başkasına nesil eğitiminde güvenmeyeceksin. Ne okula, ne İmam Hatip'e, ne Kur'an kursuna, ne de hafıza. Hafız olduktan sonra ne demek bir hafız çocuk? Hafız olmadan çocukla şeytanın asistanlarından biri ilgileniyordu. Hafız olunca şeytan baktı ki bu her an ümmeti Muhammed'in önüne geçer. Ona uzman beş on tane profesyonel göndermiştir o. Onun için hafızın sigarası daha tiryakicidir. Bir alışmasın sigaraya sen gör. Mesela hafızın kardeşi elif cüzü bilmiyordur. Sabah namazını camide kılar. Hafız öğleye bile gitmez. Olabilir. Yani illa böyledir diye değil. Olabilir. O yüzden ben şahıslara güvenmeyi, kurumlara güvenmeyi ki elli yıllık bir deneyimimiz var. Kur'an kurslarına çok güvendi Türkiye'li Müslümanlar. Kursa verdiler çocuklarını. E bin dokuz yüz elliden beri Kur'an kursu neredeyse her caminin altında var bu memlekette. On binlerce kurs mezunu var. Kur'an ehli insan aranıyor hala. Allah'ın yardımına güveneceğiz. Ee, en az da Nuh Aleyhisselam kadar sabredeceğiz.